Merhaba arkadaşlar. Ben Mikrofon Sende ekibi sunucularından Ceyda Erkut.
Ben Nursena Ercan. Bugün kampüs ekibi olarak öğrencilere beraber sorduğumuz eğlenceli ve renkli sorularla karşınıza geleceğiz. Bakalım cevaplar ne şekilde? İzlemede kalın.
İzlemede kalın.
Merhaba kızlar. Türk tarihinin en iyi dizisi ve sahnesi sizce nedir?
Suskunlar. Yanımdasın ama dokunamıyorum.
Seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum.
Peki sizin?
Ee, bence de o. <laughs> Bence Aşk-ı Memnu.
Peki en sevdiğiniz sahnesi?
Bihter'in intihar ettiği sahne olabilir.
Bence öyle bir geçer zamanki. Mete'nin evi yaktığı sahne olabilir.
Bence Muhteşem Yüzyıl. Demin Haseki Sultan oluşuyor.
Merhabalar. Bize bir zaafınızdan bahseder misiniz?
Ben size niye zaafımdan bahsedeyim ki?
Bana zaafından bahseder misin diyorum bana.
İnsanlara hemen güvenmesi.
Ölmeden önce yapmak istediğin en garip şey nedir?
Namaz kılmak.
Namaz kılmak. Peki başka var mı?
Baba olmak.
Halay çekmek.
E, isteğiniz bu olsun. Çekelim o zaman.